Modeminizin uzak olduğu odalarda internetiniz çekmiyorsa bunu güçlendirmek için modeminizi alüminyum folyo ile bu şekilde sarın arkadaşlar. En uzak noktada dahi çekecektir.
Az önce ben ne izledim diye kendi kendinize sorabilirsiniz. Evet. Az önceki videoya ben de katılıyorum. Neden katılıyorum? Çünkü modeminiz eskilediyse, artık modeminizin değiştirme vakti geldiyse az önceki izlediğiniz videoyu kendi modeminize uygulayabilirsiniz. Çünkü artık yeni modem almanız gerekiyor. Bu nedenden dolayı elinizdeki modemi tamamıyla perte çıkartmanız gerekiyor. Anlayanlar videonun altına yorum yapabilirler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben abime katılmıyorum. Niye katılmıyorum? Çünkü e, benim modemi değiştirecek param yok. Ben en iyisi hiç karıştırmadan olduğu gibi eskisi gibi modemimi kullanmaya devam edeyim. Bozulana kadar aynı modemi kullanmaya devam edeceğim ben. Ben abime katılmıyorum.